Adımlarım yavaş, hava ılık. Rüzgar ağaçların arasından geçerken bir uğultu bırakıyor kulağımda. Tam o anda burnuma tanıdık bir koku geliyor. Islak toprakla karışmış eski bir kahve kokusu gibi. Ve işte sen geliyorsun aklıma bir anda, hiçbir uyarı vermeden. Zihnimin kuytusunda yıllardır sessizce duran bir kapı aralanıyor sanki. İçeriye senin kahkahanın sesi doluyor. O saf, içten, gürültüsüz gülüşün. Gözlerinin içi hala orada, parıldıyor. Yanaklarındaki o küçük çizgiler, hepsi tıpkı o günkü gibi yerli yerinde. Yürümeye devam ediyorum ama sanki ayaklarım geçmişte. Her adımda bir hatıraya basıyorum. Eksik değilsin aslında. Eksik olan şu an burada olmaman. Ama o zaman da varlığın öyle bütündü ki o anlar hala yaşıyor. O iki insan hala orada. Bir kayıp değil. Bu çok sevdiğin bir kitabın kapağını kapattıktan sonra bile o dünyayı içinde taşımak gibi bir şey. Bitmiş, evet. Ama her hatırlayışımda bir sayfası yeniden açılıyor. Bazen keşke diyorum. Ama keşke bitmeseydi değil. Keşke o anların kıymetini daha çok bilseydim diyorum. Çünkü o anlar bana en saf sevinci, en dürüst sevgiyi öğretti. Şimdi o kokuyu her duyduğumda, o sesi her işittiğimde içimde bir sızı değil, bir tebessüm beliriyor. Çünkü biliyorum, sen o güzel günlerin kendisisin ve ben o günleri yaşamış kadın olarak hala minnettarım. Demek ki özlemek bazen acıtmazmış, bazen sadece ısıtırmış. Tıpkı bu yürüyüşte kalbime dokunan o rüzgar gibi.